Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi balaklava tarifini anlatmaya çalışacağım. Bu yine birçok sosyal medya hesabında oldukça meşhur olan bir model. Böyle kalpli bir şekilde örüp hazırladım. Yapımı kolay ve keyifli bir çalışma. Benim YouTube kanalımda da buna benzer birçok balaklava tarifi var. Bu sefer böyle kalpli motiflerden kırmızı ve pembenin uyumu çok güzel bir çalışma oldu. Yapımı kolay, keyifli dediğim gibi. Kaç numaralı tığ kullandığımı, ne kadar ip gittiğini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Şöyle kenarlarına pütürcükler yaptık. Kokineye benzer tarzda. Tamamen tığ işinden oluşuyor. 8 tane motif yapıyoruz. Sonrasında da motiflerimizi birleştiriyoruz. Kolay, keyifli. Dilediğiniz büyüklükte örüp hazırlayabilirsiniz. Ben yeri geldikçe motiflerin nasıl yapıldığını, ölçülerini vesaire hepsini çalıştım. Ben başörtülü olduğum için biraz başörtünün üzerinde dar istemiyorum. Böyle biraz içerisinde kafamda rahat hareket ettirmek istiyorum. O yüzden biraz büyük çalıştım. İpim kalın bir ipti. Yaklaşık eni 40 santim uzunluğunda. Şöyle baş kısmından kabaca ölçmem gerekirse orası da 44 santim. Şöyle şu kenarına baktığımda, birleştirdiğimde 22 santim şurası da. Dilediğiniz iplerle örüp hazırlayabilirsiniz. Böyle kalpli yapmak zorunda değilsiniz. Herhangi kare bir motiften de örüp hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine ve maharetlerine kalmış. Çok güzel bir çalışma. Şapkasını çıkarıp boyunluk halinde de kullanabilirsiniz. Kullanımı oldukça konforlu, keyifli bir çalışma. Burada motiflerimizi pembe kısma kadar olan, yani 5 sıra örüp hazırlıyoruz. 6. sıra olan şu kırmızının olduğu yer. Burada da biz motiflerimizi birleştiriyoruz. Motifleri hazırladıktan sonra ben burada ölçülerini verdim bitmiş halinin. Yine videonun ilerleyen kısmında motifleri bitirdiğimizde nasıl daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Videonun içerisinde anlatıyorum motifleri bitirince. Videoyu ilerletip o kısımlara bakabilirsiniz. Ben burada 6 numaralı bir tığ ile ördüm. İpim benim kalındı, o yüzden 6 numarayla ördüm. 3 numaralı, 2,5 numaralı tığlarla, koton içerikli iplerle de ördüğünüzde yine buradaki ölçülerde de farklılık gösterebiliyor. Yeri geldikçe videonun içerisinde ayrıntılı bir şekilde beden ayarlamasından bahsettim. Burada da bahsetmek istiyorum. Motifleri büyüttüğünüzde ölçümüz büyümüş oluyor. Motifleri küçülttüğünüzde, sıra sayısını yani az yaptığınızda ölçümüz küçülmüş oluyor. Ben yetişkin için de ölçüsünü bu şekilde sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz ve video faydalı olur. Ayrıntılı tarife geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricam var. Videomu beğenip yorum yapar ve sevdiklerinizi de paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Ördüklerinizi Instagram üzerinden benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Videonun açıklamalar kısmında Instagram adresim var. Oradan bana ördüklerinizi benimle de oradan paylaşırsanız çok sevinirim. Umarım beğenirsiniz ve faydalı olur. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Öncelikle motif yaparak başlıyoruz. Burada sihirli halka yapacağız. İpimin ucunu gelen ipimin altına şu şekilde konumlandırıyorum. İpimin ucu gelen ipimin altında. Orta parmağım ve baş parmağımla şöyle tutuyorum. Burada bir halka oluyor. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda bir tane ilmeğim var. Ardından 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şöyle halkamı da aynı zamanda tutuyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki 3 zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Benim burada şu an 2 tane ikili trabzanım olmuş oluyor. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan yapmış oldum. Burada toplamda 3 tane ikili trabzanım var. Üçlü grup deniyor buna. Şimdi bir tane üçlü grup hazırladıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine yine ikili trabzan yapıyorum. Yan yana 3 tane ikili trabzanımızı yapalım. Şöyle aradaki bir zincirden sonra 3 tane ikili trabzan yaptık. Yani ikinci üçlü grubumuzu yaptık. Şöyle. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir tane daha üçlü grup yapıyorum. Yani 3 tane ikili trabzan. Şöyle sihirli kısa ipi var sihirli halkamdaki. Onu hafifçe daraltıyorum. Örmek daha kolay olsun diye. Şimdi üçüncü üçlü grubumu yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve bir tane daha üçlü grup yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane üçlü grup yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Ortayı daraltabildiğim kadar çekmiştik ya.
3 zincir
Buradaki 3 zincirimdeki ilmekleri sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Ardından geliyorum. Yaptığım buradaki sıradaki ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum.
Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir zincirlik boşluğa geldim. Buraya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. İlmek kaydırarak bir zincirlik boşluğa gelmiş olduk. Ardından 3 zincir çekerek yeni bir sıraya başlıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki bir zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üçlü grup yapmış oldum burada şimdi. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Pardon, iki zincir çekiyorum köşe olacağı için. İki zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Ardından bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geçmek için ipimi tığıma doluyorum. Bir zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Ve 3 tane ikili trabzan örüyorum. Ardından 2 zincir çekiyorum. Köşe olacağı için köşelerin ortasına 2 zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doluyorum ve buraya 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzan örüyorum. Ardından 2 tane zincir çekiyorum. Köşe olacağı için ortalarına 2 zincir çekiyoruz. Boşluğa batıyorum. 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzan örüyorum. Araya 2 zincir. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan örüyorum. Burada birleştirme kısmına geldik. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şöyle gözüküyor. Bir zincirimi çektikten sonra burada 3 tane zincir çekmiştim. Üçüncü ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Yine ilmek kaydırarak şu köşe var ya, buraya kadar geleceğiz. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum ve köşeye geliyorum. Buraya da ilmek kaydırarak geçiş yapıyorum. Bakın bu şekilde gözüküyor. İki sıra ördük. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada artık pembe ipimizi dahil edeceğiz. Önce şimdi kırmızı ipimizle devam edelim. 3 zincir çekerek örüyorum.
İpimi tığıma doluyorum. Buraya 2 tane ikili trabzan örüyorum. Baştaki 3 zinciri de ikili trabzan kabul ettiğim için burada 3 tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Köşe olduğu için araya 2 zincir, ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan örüyorum. Ve köşemizi yapıyoruz. Şöyle bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine geliyorum. 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3. Üçüncü de şöyle yapıyoruz ya, yapmadan önce yani şöyle göstereyim. İpimi tığıma doluyorum. Şöyle yaptım. Burada şimdi ipimizin rengini değiştireceğiz. 3 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra şimdi bu noktada ipimizin rengini değiştireceğiz. Pembe ipimi alıyorum, parmağıma doluyorum. Arkada birazcık bırakıyorum şöyle. Şöyle tutuyorum bakın. Arkaya kırmızı ipimi de şöyle arkaya atıyorum. Bunu da böyle arkaya tutuyorum. İlmeğimden kaydırıyorum. Bir zincir çekmiş oldum. İpimi tığıma doluyorum. Pembe ipimin ucunu ve kırmızı ipimi şöyle parmağımla tutarak arkasına tutturuyorum. İpimi tığıma doladım ve geliyorum buradaki köşeye. Buraya 3 tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Bu iki ipimi de örerken arkaya gizliyorum. İpimi tığıma doluyorum, batıyorum. Bu iki ipim de hem pembe ipimin ucu hem kırmızı ipimin devamlılığı arkada. Buraya 3 tane ikili trabzan örüyorum. Sadece ipimizin rengi değişti. Teknikte herhangi bir sıkıntı yok. Köşeye 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, ipimi tığıma doluyorum. Aynı köşe boşluğuna 3 tane daha ikili trabzan. Şöyle gözüküyor. Şimdi burada pembe ipimi bırakıyorum. Bakın şöyle pembe ipimi bırakıyorum. Kırmızı ipime geçiş yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Pembe ipim de şöyle arkada devam ediyor benimle. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirlik boşluğa geliyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bu pembe ipim de benimle geliyor. Arkada devam ettiriyorum. Bu ucunu artık burada bırakıyorum bunun. Sonra keseriz onu. Buraya kenara 3 tane ikili trabzan yapıyorum kırmızıyla. Bakın pembe ipim de şöyle. Şurada. Şimdi kırmızı ipimi bırakıyorum. Pembe ipime geçiş yapıyorum. Parmağıma pembeyi doluyorum. Şöyle zincir çekiyorum. Şimdi kırmızı ipimi arkada yürüteceğim. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki köşeye geliyorum. Pembe ile 3 tane ikili trabzan.
Şöyle kırmızı ipim de arkada benim, şöyle örerken gizliyorum. Bakın şurada arkada. Araya 2 zincir. Hala pembe ipimizdeyiz. Ve yine 3 tane ikili trabzan. 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Ardından pembe ipimi bırakıyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. Şöyle kırmızı ipimle bir zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Pembe ip şöyle arkada kalıyor. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirlik boşluğun üzerine 3 tane ikili trabzan örüyorum kırmızı ipimle. Şöyle. Devam ediyorum kırmızıyla. Bir zincir çekiyorum. Pembe ipim yine arkada şöyle tutturuyorum parmağımla. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Son köşemiz. Buraya da kırmızı ipimle yine 3 tane ikili trabzan örüyorum. Özür dilerim. Araya 2 zincir. Yine aynı yere köşeye 3 tane ikili trabzan örelim. Pembe ipimizi de arkada örüyoruz. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Burada şimdi kırmızı ipimi bırakıyorum. Pembe ipimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kırmızı ipimi arkada yürütüyorum gizleyerek. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bir zincirlik boşluğa pembe ipimle 3 tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Şöyle gözüküyor. Ardından pembe ipimi bırakıyorum. Kırmızıya geçiş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle. Ardından 3 tane zincir çekerek başlamıştık ya. 3. ilmeğe tığımı batırıyorum. Pembe ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Şöyle pembe ipimi kırmızı ipimi hafifçe çekiştiriyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir sonrakine geliyorum. İlmek kaydırıyorum. Şurayı düzeltelim. Köşeye geliyorum. Köşeye geldiğimde ilmeğimi kaydırıyorum. Bir tane ilmeğimi kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi yeteri uzunlukta bırakarak kırmızı ipimi kesiyorum. Burada artık kırmızı ile işimiz bitti. Şöyle sıkılıyorum. Pembe ipimiz hala duruyor. Pembe ipim şöyle arkadan böyle gözüküyor. Parmağıma pembe ipimi doluyorum. Örerken şu kırmızı ipimi aralara gizleyeceğim. Köşeye tığımı batırıyorum. İlmeğimi kırmızı pembe ipimi alıp öne çıkarıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekerek başlıyorum. Artık gördüğünüz gibi kalbimizin yavaş yavaş temellerini attık diyebilirim. Burada şimdi bundan sonra artık pembe ipimizle devam ediyoruz. 2 sıra pembe ipimizle öreceğiz. 3 zincir çektim. Modelimiz yani tekniğimiz aynı.
Şöyle 3 tane ikili trabzan ördüm. Köşe olduğu için araya 2 zincir, aynı köşe boşluğuna 3 tane daha ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine tığımı batırıyorum. Buradaki kırmızı ipimi de örerken gizliyorum. Şöyle 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Alttaki iki zincirlik boşluğa bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirlik bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye her zamanki gibi 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan örüyorum. Burada köşeler hep aynı. Teknikler aynı, yani hiçbir farklılık yok. Sadece ipimizin rengini değiştirdik. Bir zincir, ipimi tığıma doluyorum. Alttaki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir, bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan örüyorum. Yine bir zincir köşe. Köşeye geliyorum. Köşeye 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan örüyorum. 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Bir zincir çekiyorum. Alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine 3 tane ikili trabzan. Diğer kenarlarla teknik olarak aynı, fark ettiyseniz hiçbir farklılık yok. Bir zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğun üzerine 3 tane ikili trabzan. Şöyle bir zincir. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye 3 tane ikili trabzan örüyorum. Hep üçlü gruplar örüyoruz. Köşe olduğu için araya 2 zincir. Aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan. Buralarda hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilirsiniz. Ya da tam tersi, buralar örgüde tecrübeniz varsa buralar size gereksiz gelebilir. Ben ama hiç bilmeyenler ya da yeni başlayanlar için elimden geldiğince detaylıca anlatmaya çalışıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi bir sonraki bir zincirlik boşluğun üzerine geliyorum. Buraya da 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir, evet, bir zincirlik bir sonraki boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzan.
Ve birleştirme kısmına geldim. Bir zincir. Başta 3 tane zincir çekmiştik. 3. ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmek kaydırıyorum. Şöyle ilmek kaydırarak köşeye kadar geldim. Ardından 3 zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Son sıramız. Bakın şöyle kalbimiz daha da belirginleşti. Şimdi bu son sırada da bir alt sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Köşelere 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir yapıyoruz. Teknik olarak aynı. Şöyle 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Şu kenar boşluğuna, alttaki, buraya da 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bir alt sırada yaptığımızın aynısı. Şimdi bu şekilde bütün etrafını dolanalım. Birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. En son 3 tane ikili trabzanımı ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Baştaki 3 zincirin 3. ilmeğine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle çıkarıyorum, sıkılıyorum. Motifimizi tamamladık. Şöyle gözüküyor. Şöyle motifimizin ölçüsüne de bakalım. Benim örmüş olduğum motif yaklaşık 18 santim uzunluğunda. Burada şunu söylemek istiyorum. İpimizin inceliğinden, kalınlığından, tığ numaramızın büyüklüğünden, küçüklüğünden, örme sıklığımızdan, gevşekliğimizden dolayı ölçülerimizde farklılık olabilir. Burada daha ince bir ip kullanıyorsanız benimle aynı sırada ördüğünüzde 1, 2, 3, 4, 5, 5 sıra ördüm. 18 santim elde ettim. Diyelim ki siz aynı ipi kullanıyoruz, aynı tığ numarasını kullanıyoruz ama örme sıklığımız, gevşekliğimiz farklı olduğu için aynısını örsek bile farklı sonuçlar elde edebiliriz. Bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bir de diyelim ki farklı bir ip kullandınız. Daha kalın ya da daha ince bir ip, koton ipler, daha ince bir ip kullandınız. O zaman ne yapacağız? 18 santim elde etmek için ya da daha bol bir balaklava yapmak için. Buradaki sıra sayısını artırabilirsiniz. Son sırada pembeyle ördüğümde son sırada bunun aynısından daha fazla sıra sayısını arttırarak motifinizi büyütebilirsiniz. Buradaki benim örmüş olduğum sıra sayısı 1, 2, 3, 4, 5 sırada 18 santim elde ettim. Ve ben yine videonun başında da ölçülerini vesaire hepsini göstermiş olmam gerekiyor. Orada da benim ördüğüm ölçüyü, büyüklüğü, balaklavayı elde edemeyebilirsiniz. Neden? Çünkü benim ipim kalın ve ben gevşek ördüm biraz.
Bunun için diyelim ki koton ip içerikli bir ip kullandınız, ince bir ip kullandınız. O zaman aynı ölçüye ulaşmak istiyorsanız son sırayı birkaç tur daha örebilirsiniz. Buradaki son sıra sayısını arttırabilirsiniz. Aynı şekilde ördüğünüzde daha büyük bir motif elde edebilirsiniz. Şimdi motiflerimizi hazırladık. Toplamda 8 tane bu şekilde motif hazırlamamız gerekiyor. Birleştirme kısmına geçebiliriz.